Bugün aramızda halkın sanatçıları bizlerle birlikte. İlk öncelikle Melike Demirağ'ı buraya davet ediyorum. Halkın sanatçısı Melike Demirağ sizleri selamlıyor.
Sevgili arkadaşlar, dün akşam buradaydım ben, sizin içinizdeydim. Buradaydım, sizlerle birlikte aynı duyguyu yaşadım. Çağlayan'dan haber veremiyorum çünkü benim de haberim yok. Ama benim isteğim Çağlayan'dan iyi bir haber duyabilmek. Demokratik bir haber duyabilmek. 16 milyon İstanbullunun ve sadece İstanbullunun değil, bütün Türkiye'nin sevdiği bir başkandan iyi bir haber gelmesini bekliyoruz. Onun için yüreğim onunla birlikte, umarım başkanımızı tutuklamazlar diyeceğim. Çünkü bu çok ağır olur. Çok çok ağır olur. Çok ağır olur. Onun zaten gözaltına alınması, evinden alınması ki bu çok yapılıyor bugünlerde, çok büyük bir hukuksuzluk gibi geliyor bana. Biz bu ülkede birlikte yan yana her görüşten insan yaşayabilecekken neden bu kadar ayrıştırılıyoruz? Çok üzülüyorum. Biz hepimiz kardeşiz. Bu toprağın üstünde oturan her kökenden, her inançtan insan kardeştir. Onun dışında bir şey olamaz zaten. Eğer bu bilince varsak bizi birbirimize düşüremezler. Sevgili dostlar, umarım iyi bir haber alırız. Umarım hukuk işler, umarım adaletsizlik olmaz.
Sevgili genç arkadaşlarım, içinizden bazılarınız beni tanımıyor olabilir. Ben tam 50 yıldır Türkiye'nin siyasi tarihine şahitlik ediyorum. 1974 yılında Yılmaz Güney'in yönetmenliğini yaptığı Arkadaş filminde oynadım. O zaman 18 yaşındaydım. Dünyadan haberi olmayan bir bülbül kuşuydum. Ama yaşadıklarım bana çok şey öğretti. Çok acı günler gördüm. Çok hukuksuzluk gördüm. 12 Eylül darbesini yaşadım. 12 Eylül'de çekilenleri gördüm. Onlardan, mağdurlarından da bir tanesiyim. Ama hep diyorum, geçmişin karanlığını bir türlü tam temizleyemediğimiz için bugün zifiri karanlıktayız. Halbuki bu ülkeye aydınlık yakışır. Bu ülkeye güzellik, iyilik, dostluk, sevgi yakışır. Çocukların öldürülmediği, kadınların öldürülmediği, hayvanların katledilmediği bir Türkiye. Sevgili dostlarım, umudumuzu yitirmeyelim. Biz buralarda bu kadar inançlıysak ve Türkiye'nin her ilinde neredeyse insanlar kalkmış seslerini duyurmaya çalışıyorlarsa umut kesilmez. Asla. Her şey güzel olacak dedik. Belki bugüne kadar olmadı. Ama yine de her şey güzel olacak. Buna inanalım. Şimdi sevgili dostlarım, çok fazla uzatmıyorum. Bu şarkıyı muhtemelen biliyorsunuzdur. Çok da genç dostlarım var. Beni tanımayan şarkımı tanıyabiliyor çünkü. Bir kıvılcım düşer önce büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş, yanmışsın arkadaş. Dolduramaz boşluğunu ne ana ne kardeş. Bu en güzel, bu en sıcak duygudur arkadaş. Ortak olmak, her derde, sevince, kedere ve yürümek bir ömür boyu beraberce el ele. Haydi hep birlikte şarkımızı söyleyelim. Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş, dolduramaz boşluğunu ne ana ne kardeş. Bu en güzel, Ortak olmak ve yürümek ömür boyu beraberce el ele olmayacak o ta içten gülen gözlerde yaş. Bir gün gelip ayrılsak bile seninle, bir gün gelmesin hiç ayrılmayalım. Sevgide, iyilikte, dostlukta, adalette hep birlik olalım arkadaşlar. Sağ olun. Hepinizi gönülden kucaklıyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz Melike Demirağ.